Merhaba aziz dostlar. Siyaset kurumu ile ilgili ve da siyaset kültürümüz, geleneğimiz, ahlakımız, pratiğimizle ilgili video çekimlerimi devam ettireceğim. Bu ikinci videoyu da ise aslında şu soruya bir karşılık bulmak ve da şu soruya bir cevap bulmak. Yani Türkiye'de siyaset kurumu ve da siyaset alanı niye bu kadar cazip, niye bu kadar çekici, insanlar niye bu kadar çok siyaset yapmayı arzu ediyorlar, milletvekili olmayı arzu ediyorlar gibi bir soruya yani işte karınca karınca cevap bulmaya çalışacağız. Şimdi bu mevzuya girince bu mevzuda ilk aklıma gelen betimlemelerden birisi çok eski zamanlarda bir ilahiyatçının güzel aslında bir betimlemesiydi. Onu ben nakletmek istiyorum. Şimdi diyor ki Türkiye'de siyaset üç amaç için yapılıyor. Komisyon, vizyon ve misyon. Komisyon dediğimiz şey aslında yani rant amaçlı siyaset yapmak. Kendisine, ailesine, çevresine, eş çocuklarına rant temin etmek gayesiyle yapılıyor. Bunlar diyor hani siyasetin sivrisinekleridir. Bunlar hani mümkün olacağı en üst seviyede ben bu temsilden en fazla yararı nasıl sağlayabilirim düşüncesiyle siyasete dahil olanlardır. İkincisi ise vizyon için yapanlar. Bunlar da daha ziyade işte lacileri giyip, skarpinleri giyip halkın arasında fiyaka satmak için girenler, işte sayın vekilim, buyurun vekilim, saygılar, hürmetler filan, bu anlamdaki bir karşılığı görmek için siyaset yapma arzusunda olanlardır. Yani eskiden daha bir değer gören bir temsilde milletvekilliği. İnsanların çok önemsediği bir şey. Gerçi şimdi eski değerde belki çok fazla kalmadı ama yine de insanlar bir şekilde halk arasında, toplum arasında o saygınlığı görmek için siyaset yapıyorlar. Yani buna hepimiz şahidiz. Üçüncü bir şey misyon için yapanlar. Maalesef maalesef diyorum çünkü yani bu amaçla siyasete giren insan sayısı son derece az ve girenler de o arzu ettikleri misyonu ifa edebilme kabiliyetini de elde edemedikleri zaman da zaten siyaset dışı kalıyorlar ve siyaset dışına itiliyorlar. İşte yine bu örneğe mebni bir gözlemi de paylaşmış olayım. Yıllar önce yine bir gazeteci Avrupa'da bir ülkeden dönüyordu. O ülkede de o günlerde seçim vardı ve Türkiye'de de seçim vardı. Şöyle şöyle naklediyordu. Geldiğim ülkede Partiler aday göstermek istedikleri milletvekillerinin kapısına gidip hani rica minnet buyurun bizim partiden aday ol ve aday gösterelim gibi teklifler götürüyorlar diyor. Döndüm Türkiye'ye, AK Parti Genel Merkezi'nin önüne geçtiğimde baktım ki binlerce insan milletvekili müracaatı için kuyruğa girmiş durumdalar. Yani <clears throat> normal şartlarda aslında hani hüsnü zan cihetiyle bakacak olsak ülke insanının yönetime olan ilgisini, alakasını olumlamak <laughs> mümkün olabilir. Yani en az o safiyane bakışla baktığımız zaman böyle belki bir intiba uyanabilir. Ancak yaşadıklarımız, gördüklerimiz, tecrübe ettiklerimiz maalesef bize böyle bir duyguyu yaşatmıyor. Yani insanların siyaset yapma arzu ve isteği, siyasetin kültürüne dönüşen o beylik, o motto cümleyle bal tutan parmağını yalar hesabından kendilerinin, yakınlarının, ahbaplarının, eş ve dostlarının daha iyi imkanlara kavuşması, işlerinin kolaylaşması, kamu imkanlarından daha çok istifade edebilme amacına yönelik olarak Türkiye'de siyaset yapılıyor. Şimdi tabii ki her kültürün istinat ettiği bir altyapısı var. Yani sebep-sonuç ilişkisi mutlaka o anlamda faal olarak işliyor. Şeyin çok bu konuda hani Gandhi'nin meşhur bir ifadesi var. Yani işte alışkanlıklarınız bir süre sonra kültürünüze dönüşüyor, kültürünüz bir geleneğe dönüşüyor, geleneğiniz bir süre sonra kaderinize dönüşüyor falan gibi uzun bir tekerleme var burada. Ve bir bakıma öyle aslında yani. Bakıyorsunuz ilk yerleşmedeki o ahlak, o kültür, o aşiret kültürü, o köylü kültürü bir süre sonra siyasetin alameti farikası haline gelmiş oluyor ki bugünkü siyasi çıkmazlarımızdan aslında en önemlilerinden birisidir. Yani siyasi kültürümüzün, anlayışımızın, pratiğimizin isnat ettiği değer köylü ve aşiret kültürü anlayışına dayanıyor. Bu anlayış istisnalar, çok cüzi istisnalar şey bırakılacak olursak, değerlendirme dışı bırakılacak olursak, bu anlayış hukuk anlamaz, istemez ve sevmez. Bu nedenle keyfine göre davranabilmek anlamında sınırsız iktidar peşinde koşan insanlar, kamusal alanın imkanlarını birer kralmış gibi kullanmak isterler. Siyasal sistemimiz veya siyasal kültürümüz kamusal alanda kuralsız yaşamayı, keyfi yaşamayı bize sanki normalmiş gibi gösteriyor.
Ya işte bunlar siyasetin gerçeğidir. Doğasında var olan şeylerdir. Hep tekerlede bir şey ifade ediliyor ya bu AK Parti hükümet döneminde. Hani çalıyorlar ama çalışıyorlar gibi. Yani bu da işte hani sindirilebilir, içselleştirilebilir bir duygu halinde takdim ediliyor. Evet, bir sürü insan yasalarda ne yazarsa yazsın, eline geçen yetkileri kendinin, eşinin, çocukların vesaire yakın arkadaş ve dostlarının, ahbaplarının özel çıkarları için kullanmayı temsille ilgili kendisine ayrıcalıklı bir konum olarak sayıyor. Onun dolayısıyla doğal sayıyor. Evet, meseleyi bu anlamda ortaya koyduğumuz zaman az çok düşünen, akleden insanlar için eğer takiyecilik veya tatlı su aydınlığı yapmaya tenezzül etmeyeceksek gerçeği apaçık görmek mecburiyetindeyiz. Böyle geldi, böyle gider anlayışı doğru değildir. Biz sorunlara teslim olmak yerine sorunu çözmeye talip olmamız gerekiyor. Mutlaka bir noktadan başlamamız gerekiyor. Evet, yani hani başta da ifade ettiğimiz anlamda siyaset aslında üç temel şey için yapılır dedik. İşte komisyon, vizyon ve misyon için yapılır dedik. Tabii ki yani istisnalar bu gerçeği, bu hakikati değiştirmiyor. Şimdi çevremizde dediğim gibi o kadar çok şeye tanıklık ediyoruz ki yani artık dediğim gibi yani siyasetin doğasında olan normal şeyler gibi şey yapılıyor, karşılanıyor. Yani kişi işte ve de kişiler efendim ticaret yapıyorum, makam ve mevkilere geldim, memuriyette, bürokraside keyfimi yaşadım, işlerimi bir düzene soktum, dünyanın zevklerinden tattım, biraz da siyasete takılayım diye aslında biraz da böyle çok hakikaten kaba bir yaklaşımda maalesef yani siyaset kurumu denilen o çok ciddi ya alınması gereken bir kurumu bu derece hani biraz da kişilerin hobilerini karşılayan bir kurumsal yapıya dönüşmüş durumda. Siyaset bu amaçla yapıldığında siyaset kurumunun bize sunacağı veya aracılık edeceği imkan ve zenginlikleri hayal ettikçe daha çoğunu, daha iyisini, daha büyüğünü talep etmeye devam ediyoruz. Çünkü ihtiyaçların iktisadi teorinin, iktisat teorilerinden birisi de nedir? İşte ihtiyaçlar sınırsızdır. Evet, insanın ihtiyacı aslında bu dünyaya dair sınırsızdır. Yani şu oldu, bu oldu filan insanı tatmin olmuyor. Yani insanı sınırlayan bazı şeylerin, değerlerin olması gerekiyor. O değerler de zayıfladıkça insanlar sınırsız bir şeye dönüşüyor. Yani tatminleri sınırsız bir ölçüye dönüşebiliyor.
Milletvekilliği de siyasette bir şekilde bir yerde temsilde bulmak da bu ihtiyacı karşılıyor. Yetiyor mu? Yok. Milletvekilinden sonra işte bir de bakan mı olsam, başbakan mı olsam, cumhurbaşkanı mı olsam filan gibi. Neticede dediğim gibi yani hani bugünlerde Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda da hani mevzu bahis olduğu gibi bütün siyasi liderlerin işte en tepeye, en zirvede bitireyim gibi bir anlayış maalesef siyasetimizin alameti farikası haline gelmiş. <clears throat> Ha kendileriyle de bitirmiyorlar. Kendilerinden sonraki çocuklarını ve torunlarının geleceğini bile hesap eder duruma geliyorlar. Çünkü bıraktıkları mevki makamların başkalarına değil de çocuklarına, işte damatlarına, torunlarına geçmeyi planlayacak kadar da insanoğlunun böyle bir azgın tarafı var. Yani tatmin edilemeyen bir anlayışı, bir talebi söz konusu. Halbuki bizim kültürümüzde veyahut da işte neyse şu an iktidar olanların sık sık tekrarladıkları, dillerine pelesenk olan Ömer ne diyor? İşte Ömer diyor ki bir evden bir kurban yeter diyor. Yani tamam ben bir şekilde temsil edildim, yani bir yerde bulundum ama benden sonra artık evlatlarım bu yükün altına, bu cefanın altına girmesin diyorlar. Çünkü o siyasetin kapısını ve de iktidar kapısını bir sefa kapısı değil, bir cefa kapısı olarak görüyor. <clears throat> Türkiye bu anlamda halen bir rant siyaseti cari. Onun için de hiç kimse kazanımlarından, arzu ve isteklerinden vazgeçmek istemiyor. Bırakınız kendilerini, dediğimiz gibi kendi çocuklarını, torunlarını bile geleceğini düşünebilecek kadar maalesef bu sefanın onlar tarafından sürdürülmesini talep edecek kadar da azgın bir siyaset anlayışı var. Evet, insanlar o siyasi imkanlara kavuşmayı, eğer kavuşmuşlarsa ondan vazgeçmemeyi öyle ki bir kan davası bile haline getirebiliyorlar. Evet, bugün aksi olmuş olsaydı belki de bu kadar kavga ve gürültü yaşamayacak olacaktık yani. Türkiye bu badirelerle karşılaşmamış olacaktı. Daha çok misyon sahiplerinin temsil edildiği bir kurumsal yapı oluşturulabilirdi ve orada çok önemli kararlar alınıp, çok önemli müzakereler yapılıp, çok önemli kararların alındığı bir kurumsal yapı haline getirilebilirdi. Bu rant siyaseti, bu minval, bu köylü kültürü anlayışı üzerinde devam ederse demokrasi veya cumhuriyet kisvesi altında saltanat idarelerini yaşamaya devam edeceğiz. Bugün örneğini yaşadığımız gibi.
Türkiye'de ez cümle ifadeyle söylüyorum, Türkiye'de hukukun kültürümüz haline gelmesi, kültürümüzün hukukileşmesi gerekiyor. Hukuk eşittir ahlak aslında. Yani iki kavramı da bu cümlenin içerisinde aynen kullanabiliriz. Cümleyi tekrar ediyorum. Türkiye'de hukukun, ahlakın kültürümüz haline gelmesi, kültürümüzün, ahlakımızın hukukileşmesi gerekiyor. Aksi takdirde dün birilerinin verdimse verdim, aldımsa aldım ne olmuş kuralsızlığı bugün için ne istediler de vermedik kültürü olarak ortaya çıkıyor. Evet, bu videoyu da burada noktalamış oluyoruz. İnşallah 3. videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.